Merhabalar kıymetli arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. E, hepinize iyi seyirler diliyorum. Kolektife niyet ettiğimiz için alma verme dengesini koruyarak lütfen kendinize uyumlu bulduklarınızı kabul edin. Uymayanları da evrene gönderin. Sizler adına kapanmış olan bu fincanı sizlerin adına şimdi açacağım arkadaşlarım. Dilekler yapılsın, niyetler tutulsun e, ve özel fal bakımı için Instagram hesabını hemen falımızın altına açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan bana ulaşıp randevu alabilirsiniz. Hiç vakit kaybetmeden hemen fincanınızda neler çıkmış ayrıntılı, detaylı kahve falınız genel bir fal olacak arkadaşlar. İzleyenin niyetine. Hadi bakalım fincanımızı niyetinize açıyoruz. Şöyle gösterelim. Oldukça gördüğünüz gibi yoğun bir fincan. Şöyle sizler de görün. Evet sevgili arkadaşlarım. Şimdi burada bir zayıf, karşı hemen yanında da kilolu bir bayan. Ama ortada bir erkek. Bu ortadaki erkek çok ortada kalmış gibi değil de aslında bir tarafa yönelmiş gibi duruyor. Yani bir tarafı tamamen geride bırakmış, arkada bırakmış ve ön taraftaki kişiye, yani kilolu olan kişiye, hafif böyle toplu olan kişiye yönelmiş gibi duruyor. Zayıf olanı bitirmiş. Yani kalbinde artık her şeyi de bitirmiş ve onu geride bırakmış. Ama bu arkadaki zayıf olan kadının maddi olarak bu erkekten bir beklentisi var. Manevi olarak yok. O da onu istemiyor çünkü. Ama maddi olarak bir beklentiye girmiş. Ya da bu erkek bu zayıf olan kadına söz vermiş arkadaşlarım. O yüzden bir beklenti içinde. Ama bu hafif toplu olan bayanla bu kişilerin şu anda mutluluğu yerinde, herhangi bir mutsuzluk, problem yaşamıyorlar. Sadece aralarında halledemedikleri bazı konular olduğu zaman ufak tefek tartışmalar yaşanıyor. Ama tercihini bu kişiden yana kullanmış ya da sevgi daha ağır basmış diyebilirim bu toplu olan bayana karşı. Bakın burada kafa kafaya vermişler iki tane bayan. Anne kız olabilir ya da iki kardeş olabilir. Bir hediye almak istiyorlar. Bu hediye, o hediyeyi verecekleri kişinin istediğine göre bir şey almak istiyorlar. Yani öyle ufak tefek bir şey değil. İhtiyacı ve istediği olan bir şeyi alacaklar. Bunun için karar vermek üzereler. Maddi olarak bir tık sıkılabilirler ama yeter ki karşı tarafı memnun etmek için, mutlu etmek için ona bunu armağan edecekler. Dediğim gibi ya bunlar iki kız kardeş ya da anne kız. Bakalım. Güzel bir hediyeye benziyor arkadaşlarım.
Şimdi bakın burada bir motor. Yani bugünlerde motosiklet kazası geçiren var mı bilmiyorum. Bakın işte motor. Arka tarafa doğru kişi düşmüş. Ee, burası tabii ki çok tuhaf. Ee, bugünlerde ufak tefek motor kazaları atlatmış olan arkadaşlarım Allah bir daha göstermesin. Ee, şimdi bu yakınlarda ufak tefek böyle e, motor kazaları yaşayabilirsiniz. Yani yolda giderken e, ansızın ola, olabilecek olan bir şey bile olabilir. Yani motor sizin olmasa bile böyle bir şeye şahit ol, olacaksınız. Ya da ucundan da olsa size böyle bir dokunacak gibi duruyor. Ee, çok büyük bir şey değil ama e, korkacağınız bir şey. Yani böyle ufak tefek korkacağınız bir şey. E, ve resmen hani bu yakın zamanı gösteriyor arkadaşlar. İnşallah ki hiç olmasın ama e, böyle bir durum yaşayacak mısınız gibi geliyor. Şimdi burada bakın o kadar ilginç ki kocaman çatal, bıçak ve kaşık çıkmış. Üç tane. E, kaşık e, en büyüğünü siz almak istiyorsunuz. Çatal e, evet karşı tarafı e, fazla almak olan, fazla e, maddi ya da manevi bir şey alacak olan insanı engellemeye çalışıyorsunuz. Bıçak tamamen bu konuyu kesmek ve kapatmak istiyorsunuz. Yani bunların hepsi sizin etrafınızda yaşanıyor aslında. E, tabii ki en çok ya da en az diye bir şey yok. Hakkınız neyse onu alacaksınız. Ne bir fazlası ne bir eksiği. Yani bu bir e, karambole gelmiş gibi duruyor bu durum ama fazla can sıkıcı ya da uğraştırıcı gibi duruyor ama e, yani toplandığınız zaman e, ya da bu konuşulup hallolduğu zaman e, çözülemeyeceği hiçbir şey yok arkadaşlarım. E, burada hani böyle yataklar böyle istiflenir de böyle ta tavana kadar çıkar ya, öyle böyle düzenli bir şekilde böyle battaniyeler, yorganlar, yastıklar, yani bir çeyiz gibi geldi aslında. E, ya bir çeyiz serme olabilir, düğünü yaklaşan arkadaşlarım varsa anne evinden işte baba evinden kendi evine gidecek olabilir. E, ya da birkaç eksiğiniz kalmıştır, bunları nasıl alacağım diye düşünen arkadaşlarım, bunlar e, böyle bir e, evin tavanına kadar yükselmiş düzenli bir şekilde. E, hazır ol da bekliyorsunuz. Yani bazı şeyler hazırlanmış artık. E, zamanın gelmesini bekliyorsunuz. Heyecan var, telaş var, e, kaygı var. Yani bunların arasında tabii ki en sonda e, üzüntü var ama mutluluk da var tabii ki. E, ve bu duyguların hepsini aynı anda yaşayacağınız günlerin yaklaştığını gösteriyor arkadaşlar. Burada uzun boylu, baya bir uzun boylu, e, zayıf, yani çok zayıf değil ama çok toplu da değil. Bir erkek, hafif böyle kirli sakallı e, bir erkek çıkmış arkadaşlar. Şöyle çenesi sivri gibi geldi. E, etrafınızda böyle bir erkek var ise e, ya bu daha önce evlenmiş, ayrılmış ya da şu anda evli ama e, ayrılmaya çalışıyor.
Yani mücadele ediyor, ayrılmaya çalışıyor. Kafası karışık bir erkek aslında. Yani e, hani o size ne söylese de ne söz verse de bugünlerde yerine getiremeyecek durumda ve pozisyonda arkadaşlarım. E, sadece o anda onu unutmak istiyor. Yani yaşadığı o sıkıntıyı falan unutmak istiyor. O yüzden söz verebilir e, ya da tutamayacağı vaatlerde bulunabilir. E, seviyorum diyebilir. Öyle diyebilir, böyle diyebilir. E, resmi olarak boşanmadan size söylediklerini çok ciddi algılamayın derim. E, çünkü ne olacağı hiç belli olmaz. E, tabii ki bir ayrılık olduktan sonra, tamamen bittikten sonra ondan sonraki değerlendirmenizi yaparsınız. Ama şu anda bunları size söylemesi çok yersiz. Sadece o anda sıkıntılarından kurtulmak, birazcık mutlu olmak. Yani bunu istiyor. Aslında yine de tek düşündüğü kendisi. E, kendisi için bunu yapıyor aslında. E, o yüzden e, dediğim gibi birazcık zamana bırakılmalı. Böyle şeylerde pat diye olmamalı diye düşünüyorum. Burada bir lale çıktı. Bakın. Lale ve çok güzel. Kocaman bir lale. E, resmen artık e, yazın geldiğinin habercisi. E, yani yumurta e, kapıya dayanmış. Onu söyleyeyim. Şimdi kapıya dayandığı için sevgili arkadaşlarım, sizin de acele ettiğiniz e, bir konu var. Yani birkaç aydan beri birazcık e, rahat e, bırakmışsınız. Ama şimdi daha böyle sıkışık bir zamana gelmiş. Artık hangi işlerinizle alakalı bilemiyorum ama e, kesinlikle e, birazcık bugünlerde telaşlı, hızlı hareket etmeniz gerekiyor ve bir an önce şu ertelemiş olan işinizi halletmeniz gerekiyor. En az Mayıs sonuna kadar bu olayın bitmesi gerekiyor arkadaşlar. Ne düşünüyorsanız, ne planlıyorsanız bunu yapmanız gerekiyor. Sonra zaten yaz geliyor. Tekrar bir ertelemeye girebilirsiniz. Eğer olmazsa, o zamana kadar yapamazsanız. Ama çiçek açması burada lalenin yapacağınız, yani aklınıza koyduğunu yapacağınız anlamını da taşıyor. O yüzden e, tabii ki bunu böyle söyledim diye işlerinizi yavaştan almayın. E, ne, yani ne yapılması gerekiyorsa bence e, onu yapın arkadaşlarım. Şimdi şurayı göstermek istiyorum, bakın. Yani böyle bir erkek e, tiskinerek bakıyor. Yani hani böyle hiç sevmiyor da sizi. Zamanında çok sevmiyor ama şu anda hiç sevmiyor. Böyle tiskinerek bakıyor. E, hani böyle sizden uzak durmaya çalışıyor. Sanki öyle çok çirkin bir parfüm sürmüşsünüz de sizin yanınıza yaklaşamıyormuş gibi. Hani o derecede. Hani böyle uzaktan ellerini şu şekilde yapıyor. Yani aranızda nasıl bir diyalog vardı bilemiyorum ama şu anki duruma baktığımda bu erkek öyle ya da böyle e, dolduruş mu başka şeyler mi bilemiyorum ama kesinlikle sizden soğumuş gözüküyor arkadaşlar. E, ve elinin tersiyle e, sizi itmeye başlamış. Yani Allah inşallah e, sonunuzu hayır etsin. Zaten e, hayırlı bir insana da benzemiyordu. O yüzden çok fazla da e, üzülmenizi gerektirecek bir şey yok arkadaşlarım. Hadi bakalım tabağımız bize neler söyleyecek. <clears throat> Şu da tabağımız. Tabağımız gördüğünüz gibi oldukça yoğun. Evet, birkaç haberiniz var. Birazcık da e, telaşlı haberleriniz de var tabii ki. Şimdi bu telaşlı haberlerin yanında e, yani artık ne düşündüğünüzü, ne yapacağınızı e, bilemez duruma geldiniz arkadaşlarım. Yani e, bu sizin düşündüklerinizden öte nasıl yapacağım, nasıl hareket edeceğim ya da işte nereye gideceğim, aslında bunların tamamen düşüncesi. E, evet, siz de birçok insan gibi sevdiğiniz kişilerle ortak bir noktada buluşmayı çok istiyorsunuz. E, fakat dediğim gibi siz orta yolu bulmaya çalıştıkça karşı tarafın kıyıdan köşeden gitmesi e, bazı şeyleri oldurmuyor gibi geldi. Yani siz her şeyin olmasını isterken o e, geç olsun hiç olmasın diyor. Yani geç olsun hiç olmasın. E, o yüzden hmm, hayatınızda böyle insanlara çok büyük yer vermeyin. E, kaplamasınlar arkadaşlar. Boş boş yere hayatınızı kaplamasınlar. E, şimdi burada e, bugünden itibaren, bu falımı izlediğin, izlediğiniz günden itibaren bayram gününe kadar e, iki kişinin gelişi sizi ziyadesiyle mutlu edecek. E, bir kişi de gelmeyi planlıyordu fakat onun işi iptal. Yani o e, askıya alınacak, o gelmeyecek. Fakat burada hanenin içinden e, akrabalar da dahil olmak üzere sizin akrabalar, can ya da kan bağı olan kişiler. E, fare gibi bir insan çıkmış. Çok hızlı hareket eden, e, çok kurnaz, e, çok iyi koku alan, e, çok iyi hisleri olan e, ve bir o kadar da atom faresi derler ya arkadaşlar. Bir o kadar da hızlı e, ama bir o kadar da uzak durulacak olan bir insan. E, orta boylarda, e, buğday tenli, kısa saçlı, çok uzun saçlı değil, kısa saçlı bir bayan. Ben bunun kırk yaş üstü olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Yani böyle kişiye de dikkat ederseniz sizin hayrınıza olacaktır. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.